Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir önceki videodaki çekilişi hemen açıklamak istiyorum. Ayrıyetten bu videoda da bir çekilişimiz olacak. Birazdan detaylarını söyleyeceğim. Arkadaşlar bir önceki videodaki çekilişimizin kazanan ismi KBY Kerim 8305 katılıyorum demiş. Kardeşim kazanan sen oldun. Bana Discord üzerinden ulaşırsan teslim ederim. Ayrıyetten de Yıldız Deniz 7219 elmas aldım, hayırlısı altın aldım. 600 çıktı, şimdi de elması bekliyorum demiş. Eğer Bay Kerim ulaşmazsa sana vereceğiz. Ve bu videoda da arkadaşlar aynı şekilde altın random VP'yi bir kişiye hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve yorumlar kısmına katılıyorum haricinde bir yorum yazmanız yeterli. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün arkadaşlar VP Bakkalın üzerinden random VP alacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar geçen videoya göre bolca ürün ekledik sitemize ve daha da bir sürü ürün eklenecek. Gördüğünüz gibi bir sürü arkadaşlar ürünlerimiz eklendi. Burada şu an gerçekten fiyatı yüksek olduğu için değil, size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gerçekten karın dibine vurmak istiyorsanız arkadaşlar altından ziyade elmas üstü olan bütün ürünler gerçekten daha karlı. Onun dışında Radiant VP'miz arkadaşlar gerçekten bunda bir de %40 daha şans alırsanız arkadaşlar, yani arkadaşlar anladınız, 7000 VP bile çıkabilir, 14000 de çıkabilir ve bu en yüksek çünkü minimumda 600 çıkıyor. Gerçekten şu an sitemizdeki arkadaşlar en güvendiğim ürün. Bu arada dediğim gibi geçen videoda söylemiştim, gene söyleyeyim arkadaşlar. Vp Bakkalın ben ve bir ortağıma ait, yani güvenilir bir şekilde VP'lerinizi, ürünlerinizi alabilirsiniz, haberiniz olsun. Destek sistemi olarak ben ilgileniyorum. Eğer bir sorun olduğunda yorumlara Discord'umuz var, açıklamada gelebilirsiniz. Yani istediğiniz sorun olduğunda bana yazın arkadaşlar. Ürün teslim edilmeme diye bir şey olamaz. Ben de kontrol ediyorum çünkü hepsini teker teker. VP ürünlerimizin hepsi 12 saat içerisinde teslimat, rastsal ve adil, yani rastgele arkadaşlar. Hiçbir şekilde VP kodu seçilip verilmez. Random bir tane VP geliyor abi. 200 artı arkadaşlar başarılı satış yaptık şu ana kadar. Sizi de hepinizi bekliyoruz. İsterseniz düşük bütçeli arkadaşlarımız için bu var. Geçen videoda incelemiştik. Sağ üstte çıktı. Ben bu videoda sıra sıra gideceğiz. İlk videoda bunu inceledik. Şimdi arkadaşlar elmas random VP inceleyeceğiz. 150 ile 3500 arasında VP çıkıyor abi. Bakalım. 3500 çıksa acayip iyi olur ama gayet bir 600 falan deneyeceğim. Çünkü ben %40 şansımı alıyorum arkadaşlar. Nasıl gireceğiniz gözüküyor. Hemen şöyle satın al diyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar önemli olan kısım e-postanızı ve telefon numaranızı doğru yazmanız. Telefon numarasının doğru olması çok şart değil ancak e-posta adresini gönderiliyor arkadaşlar. Otomatikman gönderiliyor. E-postanızı yanlış yazarsanız size teslim edilemez. Tabii ki destek talebi falan açar, yine hallederiz ama bunlarla uğraştırmamak için ve size daha az ulaşmasını sağlamak için e-posta adresini sallamasyon değil doğru yazın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben burayı doldurayım arkadaşlar. Burayı doldurduktan sonra Shopier aracılığıyla güvenli bir şekilde siparişinizi alabilirsiniz abi. Ben burada şimdi arkadaşlar bir alımımı yapayım. Sonra mailimize gidelim. Gelsin bakalım. Bir bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere şu anda karşınızda daha gelmedi. Bakalım şu an 39 geçiyor. Ne kadar bir sürede gelecek sizlerle beraber bekliyorum. Gelince videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda bakın şöyle göstereyim, 42 geçiyor ve 40 geçe gelmiş bize ürünümüz. Merhabalar, bizi tercih ettiniz. Teşekkürler, VP kodunuz diye gelmiş arkadaşlar. Gerçekten şöyle kodumu kopyalıyorum arkadaşlar. Zaten kodu görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bir arkada hemen Valorant'ım açılsın, bir gidelim bakalım kodumuzu bir deneyelim. Arkadaşlar şöylelikle Valorant kısmımıza geçtik. Bakalım şimdi hocam VP'mi gireceğim. Çok heyecanlıyım. Oğlum 1200 gelsin lütfen. Şöyle abi girdim VP'mi. 2200 VP geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Oğlum çok iyi lan. Abi siz de elmas VP'yi alın ya gerçekten. Böyle bir şey olamaz. 4900 VP'm oldu. 2700 de hesapta vardı. Abi o zaman sizlerin karşısında arkadaşlar bakın. Bu arada 6700'e set var. Bir düşünüyorum seti alsam mı diye. Ama öyle bir çılgınlık yapmayacağım. Çünkü bu kadar Valorant'a abi manimiz yok. Ben ama RGX karambitimi şöyle abim güzel bir şekilde bakın. RGX karambitimi alıyorum arkadaşlar. Kullan diyorum. Siz de abi hala VP Bakkal'ın ürünlerinizi almadıysanız hepinizi bekliyoruz dediğimiz gibi. Abi şöyle ben buradan hocam açıyorum. Bakın Radiant'im kalmadı abi. Şu an kendi rengi fena değil. Kendi rengi takılı kalsın. Param yok çünkü. Şöyle abi görsel efektleri açtım abi, bakalım. Şimdi bir poligonla hemen bir şöyle deneyelim skinimizi. Arkadaşlar şöyle geçtik abim. Bu arada karambit mükemmel ve sınırsız dönüyor diyorlardı. Gerçekten sınırsız dönüyor. Ama oğlum Champions sanki bir tık daha iyi değil miydi ya? Bakın neden mi? Abi Champions'da böyle tekrarlanıyordu ya. Ama bayağı güzel arkadaşlar, onu söyleyeyim gene de. Dur. Bakın bir sağ kliğini de bak bak. Of hocam hocam bak neler diyorsun. Sol kliği aynı mı? Aynı. Ama sesi falan da çok güzel arkadaşlar. Bak bak. Oğlum o zaman size bir görsel şölen yaşatalım. Hocam ver oğlum müziği editör. Bak şimdi.
Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Gözünün
Şöyle abi hatta yükseğe alacağım grafikleri. Daha da güzel görünüyor. Netliği de arttıracağım. Bak hocam bak bak.
önünden uçup giderek nasıl
Bak bak bak. Bak. Pavyon Star abim çok güzel. Öyle tamam düşük daha ben sevmiyorum tabii ki böyle. Bilmiyorum ama arkadaşlar ben sevmiyorum ya. Çok da göz yormasının aman anlamı yok. Şöyle o zaman arkadaşlar bir 15'te vurup videoyu sonlandıracağım. Bakalım şöyle 2'yi vurdum abim. 3 gelmedi. Oğlum 3 geldi, 4 geldi, 5 geldi, 6, 7, 8. Şöyle 9 abim. Şöyle 10, şöyle 11, şöyle 12. En az 15 vurmam lazım. 13 söz verdim yaparız çünkü arkadaşlar biz. 15. Zor modda bu arada. Harbiden galiba 15 vuracağım. 16, 17, 18. Şöyle 18 bıraktım arkadaşlar. Gerçekten aim'im biraz kötü eskiye göre. Ama bıçak gerçekten Halis Nuri. Siz de arkadaşlar ucuz VP'nin adresi neresi? VP Bakkalın abi. Ayrıyetten de başka ürünler de var arkadaşlar. Kesinlikle bakabilirsiniz ve gitgide ürünler eklenecek. Bakın arkadaşlar garantili kâra geçmek istiyorsanız bence o Radiant VP bir bakın abi. Gerçekten kâra geçebileceğinize net güveniyorum. Bakalım şimdi hocam. Çok da uzatmanın anlamı yok. Neyse arkadaşlar bugününüz bu kadar da videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözüm yaşlı hatıram var yüreğime. Sen sev ya.